Ama Amasya'ya taşınmayalım arkadaşlar Üzüldüm mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var hadi hadi bak. Evet çocuklar derse başlamadan önce aramızda yeni katılan Emre'ye bir hoş geldin diyeyim bakalım. Hoş geldin Emre. Hoş geldin. Hadi herhalde. oğlum sen de hoşça kal de bakayım arkadaşlarına. Ama hoşça kal giderken de E Sivas'a tayinimiz çıktı çünkü. Hadi bakalım hadi. Ay ağlanırım şu an. Hadi o zaman köre oynayalım. Oğlum nasıl sevdin mi yeni arkadaşlarını? Evet baba çok sevdim. Ya Zonguldak da çok güzel. Zonguldak nereye? E tayinimiz çıktı. Bakalım konsept değişti çocuklar devam Anne bugün Burcu'ya teklif ettim hafta sonu sinemaya gidelim mi diye kabul etti Ya bak sen şimdi nasıl seviniyorsun nasıl mutlu olmuşsundur ha Baba ne diyorsun eve koşarak geldim E Kütahya'ya gelince orada gidersiniz sinemaya artık hadi Tayin mi çıktı gene ne oldu Ne tayini tayin falan çıkmadı atama Nasıl sevdin mi Kütahya'yı Yok Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin Yok arkadaş falan yok bir senle konuşuyorum bir annemle İyi bakalım ama bir arkadaş edindiğini göreyim duyayım Bak şu kadar mutlu olduğunu hissedeyim kutuyu alırım tak telefon kamyon giresundayız Bak beni deneme bak benle oynamama